Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Batıkan. Bugün sizlerle birlikte League of Legends oynuyoruz. Yanımda Samet var. Merhaba Samet.
Anasını yüzünü
Amcık. <laughs> Evet.
Tamam şu anda kestim mi de? Vay orul orul seni.
Oros.
Ulti mi attı lan?
Evet.
Aa geri dönün. Saçma satarız ya.
Fark etmiyor. Biz de muhteşem olmak lazım değil.
Anasını.
Ay! Ay! Gelin lan. Size muhteşem muhteşem mekaniklerimi sikerim seni. Seni sikerim.
Helal!
Ama ne oldu lan, ne oldu?
Helal! Oo!
Ne oldu amına kodumu?
Oo!
<laughs> Ananı sikeyim, öldüm. Lan öldüm.
Helal be! Batı azdı dağılın.
Lan oraya girdim yerim yani ölseydim komik olur. Ben gene aynı smoke sürekli atacağım ya, korksunlar. Oturmadı galiba bu smoke.
Один в нижнюю идет.
Ah, what?
Мид там Б пушит.
LOL. <laughs> Ay. Güzel. Ya ama o çok kötü bir smoke ya.
Dürtmeceler.
Ya W ulti yapacağım işte aralarına, sonra çıkacağım. Ya alan olarak en fazla o kadar hasar vurabiliyorum. Oğlum burada var ya. Aslında burada oyalarız aynen. Minyonlara baksana, minyonlar ittiriyor. Bay bay. Oba bay bay.
Heal bastı bana. Hatta şu anda fight'ı alırız yani. Lulu'nun ultisi var. Wow.
Aa, Warwick çıldırdı. Aa ikide iki. Aa üçte üç. Penta var lan. Aa dörtte dört. Lan. Lan oğlum.
Sen var ya çok ayıp bir çok bak. Var ya ayıp.
Aynen.
Öldü.
Can çek.
Yeah. <laughs>
Ee,